I'm the mafia.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün SB19 diye okunuyor sanırım. <laughs> Evet, SLMT şarkısını izleyeceğiz. Kendileri Filipin grubu oluyor. Önceden de What şarkısını izlemiştik. Bakalım abi bu sefer nasıl olacak? Bu biraz daha lirik şeklinde olacak. Direkt hani SB19 What şarkısını izleyenler direkt hani bana bunu izler misin şeklinde bir yorum yapmışlardı. O şarkılardan bir tanesi de bu. İzleyelim, görelim. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenecek olursanız beğenmeyi unutmayın. Let's go. Farklı ve hoş geliyor bu arada. Ben normalde böyle dillere falan alışkınım. Çünkü her türlü dilde direkt film izlediğim için diller bana çok yabancı gelmiyor. Çok fazla biz bir ara Hint dil filmi çok izlemiştik. Hint film, Hint dizisi falan. Ondan direkt aklıma şey geliyor. Yani direkt kulağıma böyle şey gelmiyor. Dili böyle çok farklı gelmiyor. Daha demin biraz içten bir söyleme vardı. Güzel ama. Geri plandan gelen bir ses. Benim beğendiğim çocuk hangisi? Soldaki çocuk muydu ya? Acaba nasıl tutuyorlar ya şeylerde direkt Filipin'de? Bilen var mı abi? <laughs> Hey. Hey. Beat çok iyi ya. Beat beni çok tuttu bu arada. Ortadan soldaki çocuğun da görseli çok şeydi ya böyle. Garipti ya. Çok farklı bir vibe vermişti. Saç falan olsun, özellikle kaşları olsun. İyi ya. Biraz daha burada hızlı söyleyince biraz daha Latince'ye falan kaçmış gibi gözükmüş bu arada. Kayıt dahit diye mi okunuyor?
<laughs> Burası çok güzel. Beraber bağırıyorlar ya. Hey hey! <laughs> Çocuk gibi geliyor ses bir de. Beat'i var ya, alıp böyle kopyalayıp yapıştırmak lazım Spotify'a. Pardon. Bir gülme sesi geliyor. SLMT ilk defa burada görüyoruz galiba. Ne demek acaba SLMT? Guys, what's that mean SLMT? Güzel uzattılar. Oha! What? Bilmiyorum, kulağa benim hala aşina gelmedi ya. Hani kulağıma böyle hani direkt dinleyebileceğim bir tarzı değil ama bilmiyorum, belki daha alışmadığımızdan dolayı olabilir ama hani kulağıma böyle çok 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 iyi gelmiyor. Normal bir şekilde geliyor. Garip geliyor, farklı geliyor. Neyse abi, videonun sonuna gelin. Video beğendiyseniz beğenmeyi, daha çok SF9 istiyorsanız, SF19 istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye bye.